Değerli arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, tabii milletleri millet yapan, onları devlet yapan, bir ülkü, bir ilke etrafında toplayan, onların topluma mal olmuş yetiştirdikleri önderlerdir. Tabii bizim Kuzey Kafkasyalılar olarak bu tür etrafında kenetleneceğimiz önderlere ihtiyacımız var ki bunlardan bir tanesi Pşımafe Kosok. Kendisi 1918 yılında 30 yaşında genç bir avukatken, ki istikbali son derece parlak bir avukattı. O zamanın şartlarında Petersburg Hukuk Fakültesi'nde okumuş, son derece iyi dil bilen, Fransızcası olan, aynı zamanda Rusçayı, Kabardeyce'yi çok iyi konuşan, kısmen Balkar diline de hakim olan o dönemde böyle bir aydın, kendi ekonomik kaygılarını bir tarafa bırakarak bu davaya soyundu ve bu savaşın kaybedilmesi sonucunda kendi kurduğu devletin sınırları dışında işte küçük toprak parçasında burada ana vatanından, doğduğu vatandan ayrı, uzak burada yatıyor. Tabii ki en büyük idealimiz, en büyük ülkümüz inşallah Allah nasip eder de o topraklarda, ki bu ben kesinlikle bunu bir hayal olarak görmüyorum. Çünkü gerçekler önce hayalle başlar, daha sonra gerçeğe ulaşır. O topraklarda bağımsız Kafkasya Devleti kurulduğu zaman eminim ki onun ruhu da şad olacaktır ve naaşı da buradan doğduğu toprağa, doğduğu köye kesinlikle oraya mutlaka ve mutlaka taşınacaktır ve taşınması da gerek. Ki ben büyüklerimden, dedelerimden onun bu topraklara geldiği zaman verdiği mücadeleyi, burada tutunma mücadelesini çok iyi duydum. Ki kendileri buraya geldikleri zaman çok büyük sıkıntılar çektiler. Ki çok hepimizin yakından bildiği o General Sultan Kılıç Giray'la birlikte Şişhane'de o şey başında bir Yahudi çuval tüccarının atölyesinde çuval dikerek nafakalarını kazanma durumunda olduklarını bunu yaşlarımız anlatırlar. Ve birçok işler yaptılar, birçok işte çalıştılar. Dişleriyle, tırnaklarıyla sıfırdan gelerek buralarda tutundular. Ve daha sonraları da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da dil kısmen öğrendikten sonra Edindiği makam da İş Bankası'nda bir memuriyettir. İş Bankası'nda yıllar süren bir memur ki bir kısmı Samsun'da, bir kısmı Anadolu'nun değişik vilayetlerinde geçen bir memuriyetten sonra hayatını burada idame ettirmiş ve nihayet işte hepinizin bildiği gibi 1962 senesinde vefat etmiştir. Allah kendilerinden de razı olsun. İsmail Berkok'un hanımı Zekiye Berkok hanımefendi vefatlarında bunu İstanbul'da valilik dahil olmak üzere, askeriye dahil olmak üzere çeşitli yerlere bildirerek bir devlet başkanının vefat ettiğini duyurarak kendi çapında bir resmi tören düzenletmiş. Rahmetli İsmail Berkok'un emekli general arkadaşları bu törene katılmışlar. Temin edilen askerlerin omuzları üzerinde naaşı getirilerek buraya defnedilmiştir. Tabii biz bunları daha sonraları işte toparlayarak bu bilgileri öğreniyoruz. Bunları tabii ki inşallah bir albüm haline getirmek ve onunla ilgili bilgileri, detayları tekrar bir araya getirerek Pşımaho Kosok albümünün yapılması tabii ki önemli bir husustur. Tabii her sene buraya geliyoruz ve ertesi yıl bunun yeniden tekrar işte bu mezarın daha düzenli hale getirilmesi için bir takım sözler söylüyoruz ama önümüzdeki sene inşallah bunu biraz daha düzenli olarak şey yapalım. Tabii ben kendi şahsıma söylüyorum. Kafkas Vakfı olarak bir takım sıkıntılarımız vardı. Ekonomik olarak. Allah'a şükür onların epey bir kısmını halletmiş vaziyetteyiz. Biz de buna el atarak burada yapılacak olan çalışmayı inşallah hep beraber bir komisyon kurarak bunu yürütelim. Şaban arkadaşımız zaten daha önceden bununla ilgili bir taslak, bir proje hazırlatmıştı var. Proje mevcut elimizde. Bunu bir kısmen yapabildiğimiz anıt mezar haline getirirsek ki biz ancak bununla kendimizi dünyaya, dünya kamuoyuna anlatabiliriz. İşte burada resmen işte yazıyor. Kuzey Kafkasya Sabık Devlet Reisi. Bundan daha önemli bir belge kesinlikle gerekli de değildir. Dolayısıyla bunun üzerinde ben çalışılması gerektiğine inanıyorum. Ve tabii hepimiz buraya toplandık, geldik. Tabii daha sonraları belki daha kalabalık törenler, şeyler de düzenlenir. Bunun üzerinde de durulur. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Nur içinde yatsın. Kendi davasını aradan bu kadar 88 sene geçtikten sonra burada hepsi 30'lu yaşlarda, 40'lı yaşlarda genç insanların burada bulunması Pşımaho Kosok'un boş yere mücadele etmediğini, haklı bir mücadelenin adamı olduğunu en bariz ifadesini hepinize teşekkür ediyorum.